Bir kral düşün, halkı tarafından sevilmiş, kardeşi tarafından kıskanılmış ve kaderi bir sandığın içinde mühürlenmiş. Mısır'ın altın çağında Osiris adında bir kral vardı. Bilgeliğiyle, adaletiyle, insanlara ekin ekmeyi ve barışı öğreterek ülkesini yükseltmişti. Halk onu bir tanrı gibi severdi çünkü o gerçekten tanrıydı. Toprağın bereketini temsil eden kutsal hükümdar. Ama bir kişi bunu kabullenemedi. Kardeşi Set. Set, kıskançlığını bir plana dönüştürdü. Osiris'in onuruna büyük bir şölen düzenledi. Gecenin ortasında herkesi büyüleyen mükemmel işçilikte bir sandık getirdi. Kim içine tam sığarsa ona hediye diye bağırdı. Osiris gülümsedi, oyunu anlamadı. Sandığın içine girdi. Kapak kapandığı anda dostluk da kapandı. Set sandığı mühürledi ve Nil'e attı. Halk ertesi gün güneş doğduğunda kralının yokluğunu hissetti. Ama asıl acıyı hisseden tek bir kişi vardı. Isis. Kocasını bulmak için yemin etti. Ve Mısır o andan sonra bir kraliçenin öfkesini ve yasını taşımaya başladı. Peki mühürlü sandığın içinden bir kral nasıl geri döner? Part ikide.